Sayın seyirciler, işte buyurun bu vaziyete bakın. Burada yağmur almış şunu. İncirler yerde olduğu için hortumla ıslatırken hep onlar ıslandı. Ve durumu değişti. Bu da beyaz incir. Ama güzel bir incirdir. Çok verir. Böyle kabarmış olduğu gibi. İşte yavruları. Evet. Akşam büyük bir yağmur yağdı. İncirler tabii ondan nasibini aldı. İncirler pek yağmuru sevmez. Mayıs inciri dediklerimiz. Mayıs inciri çok verir. Bu da Trabzon incirlerinden. Bu Mayıs inciri dediğimiz incir bu incir. Ama bu ne biçim yarıldı böyle? Hiç yarılmıyordu. Evet, vay anasını, bu incir mahvolmuş. Bunu sinekler hep yemiş. Evet. Bizim hanım haklıymış. Ama ne kadar büyük oluyor diye bakalım dedik. Yani görüyorsunuz sayın seyirciler, benim parmaklarım. Yani işte bakın. 15 santim desek bunu. 10 santim incir var burada neredeyse. Bu kadar iri oluyor maşallah. Bir de iki sefer veriyor özelliği de. Güzel bir incir. Bu da iri olan beyaz incir. Evet. Karşıda beyaz incir. Akşam yokken bir bakıyorsun ki sabahtan 3-5 tane olmuş. Evet sayın seyirciler. Patladı yani inciri. Bu da patlıcan inciri sayın seyirciler. Şuraya bir incire bakın maşallah subhanallah. Kocaman incir, armut mudur, elma mıdır, incir midir? Belli değil.